Mete.
Hı? Hı hı.
Seni seviyorum.
Hı hı.
Meteciğim, bu bizim ilk gecemiz biliyorsun değil mi?
Biliyorum hayatım.
Ee, o zaman?
Ben, ben bu gecenin daha özel olmasını istiyorum. Yani böyle bir otel odasında değil.
E, iyi de ikimiz olduğumuz sürece ne önemi var yerin?
Biliyorum hayatımda ne bileyim öylesi daha doğru gibime geliyor. İyi geceler.
Evet, bir gecenin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Teşekkür ederim. Fena bir gece değildi.
Fena değil miydi? Bence sen bayıldın da çaktırmıyorsun.
Daha iyilerini gördüm.
Tabii canım, gecelerin kadını. Serseri hayatlar.
Ya!
O zaman yarın sabah altıda görüşüyoruz, spor yapacağız.
Yok artık, ben sabah altıda falan kalkamam.
Kalkarsın canım, kalkarsın.
Sırf kıllığına yapıyorsun değil mi?
Aynen.
İyi geceler o zaman kılların efendisi.
İyi geceler efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şeyma? Ne oldu?
Yok bir şey.
Anlat bana.
Ben çok büyük hatalar yaptım Öykü. Şimdi de onların sonuçlarına katlanıyorum.
Mete mi bir şey öğrendi?
Hayır.
Sen de biliyorsun geçmişte olan şeyler. Saçma sapan ilişkiler yaşadım. Hiçbiriyle gurur duymuyorum. Ve şimdi geçmişi silip atamıyorum. Yani elimden hiçbir şey gelmiyor.
Şeyma, onların hepsi geçmişte kaldı. Sen yeni bir başlangıç yaptın. Her şey yeniden başladı.
Evet ama geçmişi değiştiremiyorsun. Silemiyorsun. Ve ben Mete'yi gerçekten kaybetmek istemiyorum.
Şeyma, Mete seni seviyor. Ben biliyorum. Hem o çok anlayışlı biri. Endişelenecek bir şey yok.
Biliyor musun Mete'yle ilk tanıştığımda gelip geçici bir şey olacağını düşünmüştüm. Hiç bağlanacağımı bilmiyordum.
Bana bak. Ben seni görüyorum. Üzerinde gelinlik. Ve çok güzelsin. Mete yanında. Her şey çok güzel olacak.
Umarım öyledir Öykü. Çünkü benim buna gerçekten çok ihtiyacım var. Çok teşekkür ederim.
Ne zaman istersen. Biliyorsun. Hadi burada durma, sen odaya git.
Tamam. İyi geceler.
Dikkat et kendine.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.